Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda yine konunun başlığından da anladığınız gibi kendi peteklerimizi, kendi temel peteklerimizi nasıl yapıyoruz onu sizinle paylaşmak istedik. Arkadaşlar çoğu takipçilerimizin bildiği gibi biz Mesut'la beraber Hollanda'da arıcılık yapıyoruz. Hollanda'daki arıcılık şartları Türkiye'deki şartlardan biraz daha farklı. Mesela bu temel petek konusunda da yine Türkiye'de arıcıların işi kolay. Eski peteklerini götürüp belirli bir ücret karşılığında eski peteklerinden yeni petek bastırabiliyorlar. Ya da eski peteklerin karşılığında yeni petekler satın alabiliyorlar indirimli olaraktan. Ama bizim burada Hollanda'da şartlar biraz farklı. Kendi peteklerimizi kendimiz tekrar geri dönüşümlü olaraktan kullandığımız zaman bize daha hesaplıya mal oluyor. Onun için kendimiz yapıyoruz. Kovanlarımızda bulunan mevcut peteklerimizin yüzde ellisini her yıl yeniliyoruz. Bunu bir alışkanlık haline getirdik. Hastalıklara karşı mücadele etme açısından ve arılarımızın daha sağlıklı gelişmesi, daha büyük arılarımız, arıların olması için böyle bir yöntemi tercih ettik. Ve kendi temel peteklerimizi kendimiz basıyoruz. Bunun aşamalarını sizinle paylaşmak istedik. Eski peteklerimizi buhar kazanlarında yüz on ve yüz yirmi derece arasında buhara tabi tutaraktan eritiyoruz. Ve bu eritmiş olduğumuz mumları iki defa daha filtre ettikten sonra belirli kalıplara döküyoruz. Bu kalıpları tekrar eriterekten baskı makinesinden geçiriyoruz. Şöyle gösterelim mi Mesut?
Evet.
Mesela bunlar, bu kalıplar.
Yaklaşık yarım kiloluk kalıplarımız. İlk önce yüz on ve yüz yirmi derece arasında buharda paslanmaz çelik kazanlarda erittikten sonra iki sefer daha filtreliyoruz.
Evet.
Birebir oranda mum ve su katarak bu şekilde temiz bir hale getiriyoruz.
Evet Mesut, bu kalıpları nasıl eritiyoruz ve nasıl bak-, baskı makinesinden geçiriyoruz? Bunu arkadaşlara yakından gösterelim mi? Ben kamera arkasına geçeyim mi?
Tamam. Olur.
Tamam. Devam edelim. Evet arkadaşlar. İşte bunlar kalıplar haline çıkarmış olduğumuz mumlar.
Bir kısmı tabii.
Bir kısmı tabii ki.
Bunların devamı var. Bu baskı tezgahımız. Buna gelmeden evvel şurada bir kazanımız var. Altında devamlı ateş yanıyor.
yetmiş derecede eritiyoruz.
yetmiş derecede eritiyoruz ve içinde erimiş mumumuz var. Bu sırf mum muydu Mesut?
Evet, bu sırf mum.
Evet.
Yani içinde su yok veyahut da herhangi bir e, parafin yok, plastik yok, herhangi hiçbir madde yok. Kendi mumlarımızın tekrar geri dönüşümünü, hani bir söz var ya, kendimizin kötüsü elin iyisinden iyidir hesabıyla en azından kendi mumlarımızda ne kullandığımızı biliyoruz. Zaten biz apiterapiyle uğraştığımız için kimyasal kullanmıyoruz hiç. Hiç olmazsa bütün kimyasallardan arınmış kendi mumumuzu tekrar kendimiz kullanıyoruz.
Şimdi sırf mumu ısıttığımızı, içinde başka bir maddenin yani suyun olmadığını arkadaşlar duyunca ya bu mum yanmayacak mı diyorlar da tabii ki biz bunu senin de söylediğin gibi yetmiş dereceye kadar ısıtıyoruz. Yani fazla ısıtmıyoruz.
Evet.
Ama bundan önceki filtreleme işlemlerinde yüz on yüz yirmi dereceye kadar çıkarıyoruz. İçinde yüzde elli su olduğu için.
Buhar ve basınç yardım.
Evet, yanma rizikosu olmadığı için.
Bunu alıyoruz. Bu şekilde içine atıyoruz. O orada eriyor. O birazdan kendisi erimeye devam eder.
Evet.
Şimdi elimizdeki baskı aletimizle su soğutmalı.
Evet. Evet.
Bir kısmından şöyle kapatacak olursak önce oradan gösterelim. Buradan su girişimi sağlanıyor. Sirkülasyonla, devir daimle buradan dönüp buradan buraya çıkıyor. Buradan da direkt lavabomuza gidiyor. Böyle bir şey var. Ee, soğutma esnasında, baskı esnasında dikkat etmek lazım. Hızlı soğutursa ham petekte çatlama oluyor. Temel petekte çatlama oluyor. Eğer yavaş yavaş yaparsanız, yavaş soğursa bu sefer kalıba yapışabiliyor. Biraz dengesini ayarlamak lazım. Böyle bir sistem. Bu alet Dadant baskısına göre ayarlanmış. Bizim de kovanlarımızın bir kısmı Dadant, bir kısmı da Hollanda'daki sabit ölçü üzerine. Onun için böyle parçalarımız var.
Yani Türkiye'deki yirmi dörtlük çıtalara denk geliyor zannedersem. Öyle mi?
Bu yirmi beş.
yirmi beş mi oluyor?
Evet.
Hmm.
Yani yirmi beşten de büyük olabilir yani.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Hem Dadant ölçüsünü basabiliyoruz hem de Hollanda'ya standart ölçüleri basabiliyoruz. Burada Ee, ölçülerimiz var. Onların genişliğinde yirmi beş buçuğa kırk ikiymiş mesela.
Kalıplarımız. Hmm.
Dadant buradaki kullanılan yirmi beş buçuğa kırk iki ebatında.
Evet. Evet.
Bu da Hollanda'da kullanılan standart ölçü.
Evet.
Bir tane yapalım mı?
Bir tane yapalım. Nasıl bastığını bir göster bakalım bize.
Ee, biyolojik sabunlar var. Kimyasal olmayan biyolojik olan sabunlar var. Biyolojik sabunları hafif suda inceltiyoruz. Sadece köşeleri çok az bir şekilde yapıyoruz. Sonra mumumuzu alıyoruz. Bu şekilde birazcık baskı uyguluyoruz.
Şöyle ortalama bir dakika kadar falan bekliyorsun herhalde. Öyle miydi?
Evet, mumun, mumun sıcaklığına, bir de kullana kullana aletin sıcaklığına da bağlı olarak bir dakika ile yarım dakika arasında bekliyoruz. Fazla çıkan mumları da buradan sıyırıyoruz. Alet komple paslanmaz çelikten olduğu için çizilmiyor. Çizilmelerde yani paslanma, küflenme olma ihtimali olmuyor. Burada tekrar bir filtre olduğundan mumlar suyla da gitmiyor. Burada kalıyorlar.
Evet.
Zannedersem olmuştur. Açıyoruz. Şu anda Dadant boyunda hazır aslında. Ona göre yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
İşlem bu kadar.
Mesut'un böyle kalıptan çıkarmış olduğu mumları ben de böyle tezgaha koyuyorum. İstediğimiz ölçülerde bu kalıpları üzerine koyaraktan kesiyorum. Size şöyle göstereyim. Biraz evvel Mesut bahsetmişti. Bu Türkiye'de kullanılan kovan uzunluklarına neredeyse yakın. Derinlik olarak da yine aynı civarda. Ben daha evvelden başlamıştım. Kuluçkalık katı için kesiyorum. Elimde bir maket bıçağı var. Maket bıçağının ağzını ıslattıktan sonra kalıbımın etrafından geçiyorum.
Evet. Kalıbımın ölçüsünde kesilmiş oldu. Ve kalıptan artan mumlarımızı tekrar tenceremizde eritip tekrar kullanıyoruz ikinci bir defa için.
Mum çok önemli milli sermaye açısından. Arı bir kilo mum yapabilmek için yöre farklılığı var ama sekiz kilo ile yirmi kilo bal yapacak kadar enerji harcıyor. Nektar harcıyor. Bunun için arıyı bu şekilde yormamak lazım. Ona yardımcı olmak lazım. Aynı zamanda bunu da geriye döndürerek arının da emeğine saygı göstermiş oluyoruz.
Evet, aynen öyle.
Arı, arıyı arkadaşlarımız kışın boş dururken bu tür işlemlerini yapabilirler. Bahara hazırlık yapabilirler. Yani kendi mumlarından da istifade etmiş olabilirler. Biraz daha para açısından da, ekonomik açısından da kendilerini rahatlatmış olurlar.
Her petekçide güven olmuyor. Güvenemiyorsunuz. Parafin katılıyor. Plastik katkı maddesi katılıyor. Arılar her peteği beğenmiyor. Her, her peteği hemen kabul etmiyor biliyorsunuz. Ama bizim bu yönden sıkıntımız yok yani. Kendimizin daha evvelden arılardan almış olduğumuz petekleri tekrar şekillendirerekten, temel petek yaparaktan tekrar kullanıyoruz. Biraz evvel standart ölçüde kesmiştim arkadaşlar. Bununla kesmiştim. Şimdi de büyük ölçüde kesiyorum. Türkiye'de buna dadant deniliyor. Uluslararası bir deyim olmuş artık. Avrupa'da dadant kelimesi kullanılıyor. Büyük boy kovanlar. Kendi arılığımızda kısmen de dadant kovanlarla çalışıyoruz. Evet. Şöyle yan yana koyup kıyasladığımız zaman bayağı bir fark ediyor. Şöyle üzerine korsam işte bu fark.
Tabii öbür türlü olduğu zaman da kuluçkalığı Hollanda standartlarında iki kat kullanıyoruz.
Evet.
Dadant'ta tek kat kuluçkalık kullanıyoruz. Hemen üzerine bal katı veriyoruz.
Evet.
Hollanda usulünde yaptığımızda iki kat kuluçkalık, üçüncü katta bal katı olarak yapılıyor.
Kuluçkalık alan olaraktan kâra geçmiş oluyoruz yani. Evet. Kovan içerisindeki kullanılan alan olaraktan yani. Tabi bu konularda tartışmalar her zamanki gibi devam ediyor. <laughs> Bazı arıcılar standart kovanla çalışmayı tercih ediyorlar. Bazıları büyük kovanla tercih, çalışmayı tercih ediyorlar. Ama önemli olan işte çıta uzunluklarının standart olması. Türkiye'de arkadaşlarımızın genelde şikayet ettikleri konu, ya işte bir kovandan aldığım bir çıta başka bir kovana uymuyor. Ya küçük geliyor ya da büyük geliyor diyerekten devamlı serzenişte bulunuyor arıcı arkadaşlarımız. Ama bir standartı olursa özellikle uzunluk olaraktan çalışmak daha rahat olur. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Like atmayı da unutmazsınız zannedersem. Eğer mum yapımı ile ilgili sorularınız varsa, kafanıza takılan bir şeyler varsa bize yorumlar kısmında yazarsanız biz mümkün oldukça cevap vermeye çalışıyoruz. Değil mi Mesut?
Evet.
Yine bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.